Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Rivo'yla <laughs> V S atacağım.
Blue team has time.
Bu benim kuzenim. Dedi abi bizim seninle hiç videomuz yok abi dedi.
Reloading.
Dedim I am okay baby. Allah cezanı vermesin be. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Ne diyeceğimi bilemedim. Kayma var mı Emre be?
Cover me.
Ah Emre ah. Zınk hop günaydın efendim. Zınk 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 zınk. Oğlum Emre. Şimdi açayım da. Emre. Beni duy Emre. Beni duyuyor musun? Çocuk adam. Tamam tamam vurabilirsin istediğin gibi. Sıkıntı yok. Duyuyor mu beni lan? Aa şarjörüm yok.
Nice shot.
<laughs> Ulan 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 ulan. Aa şey kaymış. Vallahi kaymış. İkinci silah geçmiyor. Elden geçireceğiz.
Reloading.
<laughs> Bakacağım senin peşinden geleceğim şimdi. Geliyorum. İşte bak mesela kuzenim info vermese de sıkıntı yok. Çünkü niye? O benim kuzenim. Ufak mufak idare et demişler. Ne demişler? Öyle demişler. Ben bir tane sıkıyorum da o da bir tane sıkıyor. Oğlum ne? Lan.
Cover me.
Şey reisin yüzünde vatan gülüşü. Oğlum sende dürbün yokmuş. Gel buraya gel. La vurma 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 vurma. Vicdansız. Sabuha.
Cover me.
<laughs> Senin belanız. Şimdi geliyorum ben. Geliyorum geliyorum. Aa şeker gibi. Demek ki belasına bir şey dememek lazımmış. Belası ben olabilme ihtimalim nedir? Yüksek olma ihtimali yok bence.
Ya oğlum ya. Deniyor bir de. Aa, dürbün yok bunun. Bunun dürbünü yok. Duymuyor ki beni. Manyak. Konuşsana iki dakika. Düm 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 düm. Ah.
Down!
<laughs> Ulan ulan ulan.
Reloading! Cover me! Nice shot! Reloading!
Emre affet Emre. Emre beni duyuyor mu? Duymuyor lan. Çok iyi be. Oğlum o dürbünsüz oynuyorsa benim de dürbünsüz oynamam lazım da. İşte bilemiyorum ki ne yaptığını. Bu direkt silahı alıp girmiş galiba. Bodozlama. Bir de bunu bulmaya çalışıyoruz ya. Oğlum A K de sıkıntı be.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Helal olsun. Bak. Bu güzeldi. Ben bunu alır yazarım, not alırım bunun üzerine. Ama o yer değiştirdi ya.
Cover me!
Buradasın. <laughs> Beni aldı. Allah. Korkuyorum. Bak bak bak. Oğlum kaçma.
Target down! Reloading! Cover me!
<laughs> Bak oğlum ne güzel vuruyor bu beni ya. A K ile oynamak da ayrı bir şey yani. Lüks.
Expired!
Gidelim de şunları alalım. Çat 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 çat.
Reloading!
Aha! Bu, bu vicdansız beni yayından izliyor bence. Kim var lan yayında? Hadi yok, tek kişiymiş. Kimse yok ha. Duyamıyorum sana. Sen çok güzelsin. Oğlum. Adamın ayağına gidiyoruz ya. Duyamıyorum. Bakacağız.
Nice shot!
La la la.
Cover me! Reloading!
Lan. Tam beni havada. Keklik gibi avs. Oh. <laughs> Ben niye oraya baktım lan? Arada oldu böyle şeyler demek. <laughs> Doyamıyorum sana. Sen çok güzelsin.
Cover me!
Zaten mermim bitmişmiş oğlum. Niye zorluyorsun sen?
Reloading!
<laughs> Oğlum. Bu fazla F P S oynuyor ha. Ben ne yaptım? Yanlış yaptım.
Target down!
Oo, pusarak geliyor <laughs> çakal.
Cover me!
Eğilmiş orada.
Reloading!
Yakışıyor mu lan? Oğlum abini yenme, ayıp ayıp. Vay nenem la ilahe illallah. Oğlum bak çok bu silah tehlikeli bir silah. <laughs>
The red team leads with thirty seconds left.
Red Team Mix.
Hayır be. <laughs> Gelmem ki. Gelmeyeceğim. Ben şurada zınk tık. Tık. Gel buraya. Blue Team Victor oğlum. Victory Victory gel. Emre.
Ve
Oğlum niye beni duymuyordun oyunda? Oyunda sana sesleniyorum ben.
vallahi ben tümünü falan da açtım ama seni duymadım abi.
Allah Allah. Neyse sağlık olsun. <laughs> Ellerin kolların ağrımasın.
Aynen.
Ne kadar güzel oynadın lan öyle.
Abi abi senin de.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Abi bırak, ağzıma sıçtın yani.
Ya yok bu oğlum, bir şey yapmadım ben. Normal <laughs> oynadım, normal oynadım ben.
Ya abi bırak.
Ya harbi diyorum ha. Videoya da aldım, izlersin bak. Tamam ama ne zaman atacağım Allah kerim. Ya.
<laughs> İzleriz abi ya.
İyi iyi tamam hadi ben kaçıyorum.
Ne sağlık, güzeldi güzeldi.
<laughs> Aynen vallahi on numaraydı.
Normal oyun girmeyeceğiz mi?
Ne?